Merhaba arkadaşlar. Müşo'nun mutfağında bugün de sizlerle birlikte karnıyarık yapacağız. Daha doğrusu ben yapmayacağım, bacım yapacak. Şimdi karnıyarık için burada kıymamız, soğanımız, biberimiz, domatesimiz, salçamız, bir lokma yağımız, baharatlarımız var. Şimdi bacım burada doğradı. Tuzlu bir su yapmıştık. Kararmasın diye burada doğradı. Şimdi bir taneyi de gösterecek. Herkes biliyor zaten. Doğrayıp ortasına bir çizik atıp birazcık tuzlu suda bekleteceğiz. Çok fazla bekletmeyeceğiz galiba.
Yok. Çok beklersen su çeker, sünger gibi olur.
Yani
Bir beş dakika beklemesi yeter.
yeterli.
Bunu fırında yapacağız yani yağda kızartmayacağım.
Evet. Yağda da yapıyoruz ama fırında da biraz daha hafif oluyor.
Aynen. Hafif oluyor.
Şu şekilde ortasına bir çizik atıp şimdi tuzlu suda bekletelim.
Hı. Suda bekletiyoruz.
Bir beş dakika bekledikten sonra fırına atacağız arkadaşlar.
Evet. Şimdi yağlıyoruz. Ben fırçayla yağlamıyorum çünkü elimde daha güzel yedirerek yağlıyorum.
Anne yemeği bu. Bacım mis gibi. Böyle içlerini de yağlıyorsun.
Evet.
Ben, ben daha fazla kızartma yapıyorum. Ee, bacım bunu daha çok yapıyor. Gelinler de böyle yapıyor.
Daha hafif oluyor.
Daha hafif oluyor. Evet, sende de çok yedim. Bacım haftada bir kere, iki kere mutlaka bunu yapar yazın.
Yapıyorum.
iki yüz dereceye getirdik ayarını. Şimdi böyle çevire çevire kızartacağım galiba.
Çevire çevire. Evet. Evet. Çevire çevire.
Hadi bakalım. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz.
İçinin malzemesini yapacağız. Biraz tereyağımız var. Tereyağı atıyorum. Zaten kıymamız da yağlı. Az bir şey de zeytinyağı. Şimdi kıymamızı atıyoruz.
Kıymamız biraz yağlı olduğu için e, çok da fazla yağ koymadık içine. Yani kıyma ölçüsü falan vermiyorum. Yani burada patlıcanınıza göre kıymayı ya da işte kıymanız azsa daha bol soğan, biber yapabilirsiniz.
Herkes arzusuna göre. Kıymamızı kavurduk. Şimdi soğanını koyacağım. Kıymam az olduğu zaman bazen ben soğanı çoğaltıyorum yani. Yani o şeyinize bağlı, kıymanıza bağlı. Çok da koyabilirsiniz soğanı, az da koyabilirsiniz.
Evet. Biz o kadınlar idareyi biliyoruz. O dengeyi sağlıyoruz.
Aynen. Aynen. Şimdi tuzunu atıyorum. Tuzuyla beraber kavrulsun. Şu anda yeterli bu tuz. Şimdi biberlerini at atalım.
Biraz ölene kadar kavuracağız. Şimdi salçamızı atıyoruz ve ben içine fazla salça koymuyorum. Çünkü dışını da koyacağız ve domates koyacağım. Onun için fazla salçaya gerek yok yani.
Üzerine koyacağımız için.
Aynen, fırına şey yaptığım zaman üzerine koyacağım. Salçalı suyla pişecek bu. Şimdi domateslerimizi de atıyoruz. Bir, bir çay kaşığı kadar karabiber de koyuyorum.
Şimdi karabiber,
Bir çay kaşığı kadar da pul biber attım.
kırmızı pul biber.
Evet. O da aynen.
Yani bu baharatı gene kendinize göre ayarlayın. Acı seviyorsanız ona göre baharatlarını atabilirsiniz.
Evet. Özleşsin diye az bir şey de su damlatıyoruz, içine koyuyoruz.
Yani baharatları, salçası, her şeyi birbirine karışsın, özleşsin diye.
Evet. Girsin, özleşsin diye. Aynen.
Şimdi gerçekten içinin lezzeti güzel olmuş. Biz tadına tuzuna şöyle bir baktık.
Evet.
İki tıkladı. Şimdi altını kapatıyoruz. Patlıcanlarımız pişsin.
Doldurup tekrar soslayıp fırına vereceğiz.
Doldurup tekrar fırına atacağız.
Patlıcanlarımızı çevire çevire pişiriyoruz.
Şimdi patlıcanlarımız da güzel kızardı. Şimdi alalım, içlerini dolduralım.
Patlıcanlarımız kızardı fırında. Ben bunların içlerine şöyle tuz atıyorum. Ee, bazen de sarımsağı e, havanda dövüyorum ve içlerine sürüyorum. O da ayrı bir lezzet oluyor. Çok güzel.
Sarımsak patlıcana, patlıcana yakışır zaten.
O çok fazla. Aynen. Çok güzel lezzet veriyor. Ama şu anda ben sırf tuz atıyorum. Çünkü tuzlayınca daha da lezzetli oluyor. Şimdi içlerini dolduruyoruz. Şimdi biberlerimizi fırında az bir şey yani şey yaptık, pörsüyene kadar koyduk.
Süslemesini yapıyorsun.
Süslemesini yapıyorum. Domateslerini koyuyorum.
Oh, mis gibi vallahi şu anda bile çok güzel.
Evet.
Ben de çok severim.
Şimdi sosunu yapacağız.
Evet.
Şimdi sosu hazırlıyorum ama bu kavurduğum içine kavurduğum iç harcının tavasıyla, çünkü dibinde bak kendi kıyması, yağ, onun lezzeti var yani. Az bir şey yağ koyuyorum sosu için.
Tava değiştirmeyin diyor yani.
Evet evet, lezzeti var.
Onun yağı, lezzeti gitmesin.
Aynen yani. Salçası biraz yoğun oluyor bu sos için. Biraz kavuracağız yağda. Az bir şey zaten, çok az yağ koydum.
Salçamızı kavurduk şimdi. Ben şimdi buradan su ilave edeyim. Abla dur de.
Aynen. Az bir şey daha alalım. Tamam, yeterli.
İki tıklasın.
Aynen.
Kapatacağız. Üzerine dökeceğiz.
Şimdi soslarını döküyoruz.
Şimdi arkadaşlar abla sosunu da koydu. Şimdi fırına attık. yüz elli ile yüz altmış derecede böyle yavaş yavaş iki tıklasın. Ondan sonra bakalım ve kapatalım. Karnıyarıklarımızı bitirdik. Lokum gibi oldu. Bacımın da ellerine sağlık. Ee, şimdi o bir test yapacak. Tabağa koymadık. Şöyle bir kenardan şöyle bölsün. Gerçekten lokum gibi oldu. Patlıcanıyla, her şeyiyle.
Harika.
Evet. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.